Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle çok değişik bir seriye başlıyoruz. Bugün Adem Edlen'in hayatı serisine başlıyoruz. Bakalım nasıl bir seri olacak. Hemen başlayalım. Evet, gördüğünüz gibi ben buradayım. Evimi göstereyim sizlere. Evimin dışı mor. Gördüğünüz gibi. İçine bakın. İçi böyle. Burası oturma oda. Şurası hemen mutfağımız. Burası hemen yatak oda. Buraya da bir şey ekleyeceğim. Dur ekleyeyim. Hemen ne ekleyeyim? Şunu ekleyeyim, evet. Olur. Olur olmaz. Bak söyledim siteler. Deney'i yap. Duşa kabin. Oğlum. Duşa kabin. Evet bakın. Gördüğünüz üzere duşa kabin. Hop. Ah. Şöyle bir kanım. Ah be. Neresi oldu değil mi? Tamam. Ay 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 ay. Ay. Bu niye oldu oldu lan ben? Oyunun gibi. Neyse. Evi gösterdik. Şimdi size evin dışını göstereyim. Şöyle. Evin dışını göstereyim size. Gördüğünüz gibi evin dışı böyle. İki tane like'ım var. Ve evim mor. Gördüğünüz gibi böyle bir evde yaşıyorum yani. Neyse arkadaşlar, umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Umarım beğendiyseniz kanalıma abone like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.